Niye geldin bu saatte? Ay bana bak, Kader'le ilgili kötü bir şey mi oldu yoksa? Meral söylesene, bir gelişme mi var?
Yok, yok canısı.
Niye geldin?
Seni özledim. İlla kardeşimi görmek için saate falan mı bakmam gerekiyor? Yani çat kapı gelemiyor muyum ben?
Ya yok canım, olur mu öyle şey? Ama ne bileyim, bir an Kader'le ilgili kötü bir şey oldu diye korktum. Hadi gel, oturalım, çay demleyeyim sana, gel.
Yok yok. Hiç oturmayacağım. Seni gördüm yetti. Bir de sarılayım. Songül, sen benim canımsın, bunu biliyorsun değil mi?
Yani sen de benim canımsın da. Neden böyle konuşuyorsun Meral? Sanki vedalaşıyormuş, bir yere gidiyormuş gibi.
Yok ya, insanın her an başına bir şey gelebiliyor. Mesela bak Kader'e, birden ortadan kayboldu. Bir de biz onunla küs ayrıldık. Ya insanın şansı varken sevdiklerine sarılmalı. Ay gel bir daha sarılacağım.
Meral. Hoş geldin canısı.
Hoş bulduk canısı.
Meral sen gerçekten iyi misin ya? Bak aklıma takıldı, bana doğruyu söyle. Benden bir şey mi saklıyorsun?
Yok iyiyim ya. Seni özledim dedim ya. Hatta hep özleyeceğim. Şey yani bir yere gidiyor olsam çok özlerdim ama şey gideceğimden falan değil yani. Şey Songül, biz hiç ayrılmayalım tamam mı? Lütfen.
Ya ayrılmayın da. Niye ayakta duruyorsun kızım, otursana.
Ay yok ya hiç oturmayayım. Benim bir sürü işim var.
Ne işin var?
Benim şey ya, ödev yapmam lazım. Ay yarınki hoca illetin teki. Milletin içinde azarlıyor vallahi.
Ha tamam o zaman. Hadi git ödevlerini yap.
Hadi hoşça kalın.
Hadi görüşürüz.
Daha şey Songül, sana bir şey söyleyeceğim ve bunu hiç unutma tamam mı? Seni çok ama çok seviyorum.
Tamam unutmam. Ben de seni çok seviyorum. <laughs> Allah'ım ya. Kızım sevgi seninle mi kapıldın? Deli misin sen?
Hadi hoşça kalın.
Ay Meral.
Güle güle.
Bir gariplik yok muydu?
Vardı. Biz buna şaşırıyor muyuz? Hayır. Niye? Çünkü Meral her zaman biraz garip.
Doğru.
Gel hadi oturalım.
Yok, benim mutfakta işlerim var. Sen otur Güney.
Hala gelmediler, delirdim ya. Bunlar kesin yemek yiyor, ben sana söyleyeyim. Ne güzel be. Onlara bal börek, bize kuru ekmek. Şahane.
Sen kimden bahsediyorsun böyle?
Alık mısın sen? Biz kimi bekliyoruz bebeğim? Bir daha soruyorum soruyu. Biz kimleri bekliyoruz? Ha?
Songülleri bekliyoruz anne. Kimi bekleyeceğiz biz yani? İnsanlar işten çıkmıştır anca gelirler. Ne bu böyle camlarda bekliyorsun?
Gelirler, sabahtan beri yoklar, görmüyor musun? Aç mıyız, tok muyuz? Ne yiyoruz, ne içiyoruz? Bu kardeşim ne yer? Bu kardeşim ne yer? Umrunda bile değil.
Çünkü benim kardeşim meme emiyor ya anne, ondan olabilir mi acaba?
Gerçekten sinirimi bozuyorsun benim, gerçekten. Alık. Aynen halan gibi. Bu yüzden evde kaldı zaten. O kadar korkuyorum ki evde kalacaksın diye. Ya lahusa kadınım. Kim veriyor sütü? O bebeğe kim veriyor sütü? Ben veriyorum. Benim sütten kesilmemem lazım. Beslenmem lazım. Yemek yemem lazım. Ben bunları niye anlatıyorum sana ya? Niye aynı evdeyiz sen hiçbir şey anlamıyorsun? Sinirlendirme beni ya. Lafa gelince mangalda kül bırakmıyorlar, icraata gelince tık yok. Ah ne güzel. Ya bunlar aç mı? Ne yer, ne eder? Umurlarında bile değil. Yemin ediyorum bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Biz burada ölsek kokumuzdan bulurlar. Ama onlar nerede? Gezmede. Hu hu, hu hu. Geziyorlar. Gezmeler onlara iyi. Hep geziyorlar. Hep geziyorlar. Çıldırttılar beni.
Çok abartıyorsun. Cidden aşırı abartıyorsun anne.
Ya bir sus be. Aa. Meral değil mi bu ya? Ne işi var bunun gece vakti burada? Bir de bununla uğraş şimdi. Hayda.
Aa.
Meral! Meral! Kız ne işin var burada? Ne yapıyorsun gece gece burada sen?
Yurt dışına kaçacağım Zehra abla. Ya burada kalırsam tutuklanırım. Başka çarem kalmadı. Bak bir tek sana söylüyorum. Lütfen hemen Songül'lere yetiştirme.
Neyse. Hadi bana şans dile.
Kız saçmalama, deli misin? Hiçbir yere gidemezsin.
Delirdin mi sen ya? Bıraksana kolumu.
Bırakmıyorum hiçbir şey. Delirdin herhalde. Ne yapacağım ben burada ya tek başıma? Hiçbir yere gidemezsin, bırakmıyorum.
Ya Zehra abla biliyorsun başım belada. Ya başka çarem yok, bırak hadi.
Bu çantanın içinde ne var?
Biraz eşya, birazcık da para.
Para mı? O ne güzel ya. Sen paraları topla topla kaç. Zavallı Zehra da yoksul yaşasın burada. Bana da vereceksin o paradan, ver buraya.
Ay bıraksana ya, ya bırak.
Ver onu bana.
Zehra abla, Zehra abla ne yapıyorsun? Bıraksana.
Ver.
Ya bıraksana.
Bana da vereceksin bu paradan biraz.
Ya Zehra abla lütfen diyorum.
Ver bana. Ver. Ver bana.
Zehra abla bırak.
Bana da vereceksin o paradan. Delirdin herhalde sen.
Abla ne yapıyorsun ya? Bıraksana.
Emeğim var.
Ya kime diyorum?
Delirdin herhalde. Babamın hayrına mı yardım ettim ben sana?
Ya Zehra abla yurt dışına para lazım biliyorsun ya, lütfen bırak.
Bana da lazım, bana da lazım para.
Ya kime diyorum?
Bana da vereceksin o paradan. Ben ne yaparım be yoksul yoksul?
Ya Zehra abla!
Ya bırak ya! Ah! Ah! Sen banka gibisin be. İyi al al. Hepsini al. Alacağım. Tabii ki alacağım. Tabii ki alacağım. Emeğim var üstünde, anladın mı? İnsanlığım için bile teşekkür etmen lazımdı senin. Allah'ım şu paralara bak. Ben ne yaparım yoksa parasız? Bana bak. Oradan bana kartpostal atarsın, tamam mı Canikom? Tamam mı bebeğim? Bir de bir şey söyleyeceğim. Parfüm orada çok ucuzmuş. Birkaç tane yollarsın değil mi? Çok istiyorum. Aşkım topla şu paraları, kimse görmesin, yalvarıyorum. Ha delireceğim galiba. Sağlıcakla kal bebeğim. Tamam mı? Kendine iyi bak. Topla paraları. Bay bay bebeğim.